Rüya, daha önce markette yemek yemiş miydin? Yani tam atıştırdığımız oldu. Atıyorum cips alıp yediğimiz, kuru yemiş alıp açtığımız oldu. Ama yemek, bildiğin yemek yiyeceğiz yani ana öğünümüzü burada yapacağız. Hazır mısın? Ama burası bakar mısın? Nasıl büyük bir market. Bak şimdi bu tarafa geldim. Şimdi bu tarafı gösteriyorum. Aynen, gerçekten çok büyük burası. Rüzgar, masa seçelim mi?
Bak ama anne ben de yeni fark ettim. Fanta yok. Fantastik.
Hmm, evet doğru söylüyorsun. Ay hadi gelin bakalım. Önce yemek yiyoruz bugün, sonra alışveriş yapıyoruz. Geçin içeri. Çok değişik bir restoran zaten burası. Buraya mı oturmak istiyorsun? Emin misin?
Sonra ben
Buraya mı oturmaya karar verdin sen? Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben gezeceğim bu restoranı önce. Rüya gel içeri doğru da bakın. Belki başka masalar vardır. Gel. Şimdi Rüya, buranın değişik tarafı ne bir de biliyor musun? Böyle buraya oturuyorsun, yemeğin gel, öyle bir şey değil.
evet şey, gidiyorsun oradan
Gidiyorsun, atıyorum canın pizza mı istiyor? Pizza bölümü var. Pizzayı alıyorsun, burada pişirip getiriyorlar sana. Ya da et istiyorsun, eti pişirip getiriyorlar. Börek falan hepsi var. Evet, nereye oturuyoruz şimdi?
oraya. Hayır buraya.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen babanla oraya otur.
Buraya. Anne buraya. Buraya. Buraya.
Rüzgar sen babanla oraya otur.
Buraya. Buraya.
Tamam Rüzgar'cığım, otur sen buraya anneciğim. Hı, otur. Sen babanla burada yemek ye, biz de Rüya'yla burada yiyelim, tamam mı? Komşu olalım. Neden? Ama Rüya da burada oturmak istiyor.
O zaman sen de gel buraya.
Ortalık çok karıştı. Kim nereye oturacak şimdi?
Bu oraya.
Bağırma. Bir şey söyleyeceğim. Birazcık sessiz konuş. Neden biliyor musun? Çünkü burada yalnız değiliz. Bir sürü insan var. Başkalarını rahatsız etmeye hakkımız yok Rüzgar.
Ama sana göstereyim tamam.
Ay bir şey söyleyeyim mi?
Ama sandalye yamuk.
Nasıl olmuş? Annem onun modeli öyle yamuk. Baksana fışık fışık diye bel oyuntusu yapmışlar bence. Yo, öyle bir şey yok. Peki kimse geçmeyecek mi buraya? Buraya ben oturayım mı o zaman? Bu ne? Allah, bu nereye gidiyor?
Robot.
Robot mu? Gerçekten robot.
Robot getiremiyor.
Nereye gidiyor? Yemekleri o mu getiriyor? Bir şey söyleyeceğim. Ben bunu biliyor olsaydım buraya daha önce de gelirdim. Şeker gelmiş. Robot geri geliyor. Rüya hazır mısın? Gel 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 robota bakalım şimdi. Bak garson robot. Rüya ilk defa böyle bir şey görüyorum ben. Ya bizim yemeklerimizi de bu garson robot getirsin. Ya Rüya yemeklerimizi garson robot getirecek. Ay çok heyecanlı bir şey bence bu. Hadi otur, ben çok heyecanlıyım. Birazdan yemeğimizi robot getirecek. Hazır mısın Rüzgar robota? Ay çok heyecanlı. Bakalım bize nasıl getirecek. Robot hadi ya bizim yemeğimiz. Ya ben çok heyecanlıyım. Hala gelmedi ama. Bekliyoruz, hadi bakalım robot hareket edecek mi? Rüya en arka masaya mı otursaydık robot geze geze getirirdi. Ona da biraz yürüyüş <laughs> olurdu. Bizim Lisa gibi ama bu daha şey ya, çok değişik. Bayağı insan görünümlü bir robot.
Kedi Kedi görünüyor.
Arkadaşlar bu arada merak ediyorsanız eğer, evet kedi gibi böyle, hayır garson gibi Rüya takım elbise var yani. Arkadaşlar bu arada neredeyiz diye merak ediyorsanız eğer, e, biz şu an İstanbul Kozyatağı Carrefour'dayız ve eğer bu robotla tanışmak istiyorsanız siz de buraya gelebilirsiniz.
Ama kedi kulakları, kedi suratı.
Birazdan yemeğimizi robot getirecekmiş. Hadi bakalım.
Ama ayaklarını kaldı.
Ayaklarımı mı kaldırayım, neden?
Robot gelecek.
Annem niye benim ayağımı ezsin? Burada durur herhalde.
Anne, anne, anne.
Hala da gelmedi ya. Efendim.
Ro- robot ayağını esebilir.
Yok anneciğim ezmez, bekliyoruz şimdi heyecanla. Hadi ya robot. Rüya yemekleri de robot pişiriyor olabilir mi? İçeride de bir tane robot vardır.
Olabilir de ben orada bir tane mekanizma gördüm böyle.
Konuşuyor robot, konuşuyor.
Ha geliyor.
Vallahi geliyor. Bize mi acaba? Hayır, yanımızdan geldi, geçti gidiyor. Hoşça kal.
Anne konuşuyor.
Rüya miyav dedi, duydun mu? Konuşuyor anneciğim. Gidiyor. Hoşça kal tatlı robot.
Anne kesin yemeğimizi yiyecek.
Bizim yemeğimizi mi? Yok anneciğim, bizim yemeğimizi niye yesin?
Aa, anne baksana şey vardı.
Evet, C D gibi görünüyor değil mi? Ay çok heyecanlıyım, robot geliyor şimdi.
Anne nine gibi davranacağım, acaba ne yapacak?
Robota mı? Nine gibi mi davranacaksın?
Ay geliyor.
Ay vallahi gelmiş.
Merhaba.
Geçti gitti yanından.
Ablanın yanında
Evet. Hazır mısınız? Şimdi üç deyince kafanızı eğerek hiçbir şey atışa yakalanmadan, tamam mı? Şuradan geçeceksiniz, tamam mı?
arabaya biniyor.
Aracın arkasına doğru hareket edin. Bir, iki, üç, Rüzgar koş. Rüzgar koş. Bakayım. Düşmanlar nerede? Oradalar. Yürü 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 yürü. Yürü. Geldik. Bakıyorum. Ah! Neredeyse vuruluyordum. Arabaya mı binelim? Rüya dur. Rüya arabayı patlatacaklar sanırım. Arka tarafından dön. Geliyorlar. Geliyorlar, dönün. Arabanın arkasından dönün. Çabuk çabuk çabuk.
Bir araba.
Yürü yürü yürü. Yok, araba hareket etmiyor. Rüzgar.
Anne arabayı vuruyorlar.
Ön taraftalar. Düşmanlar ön taraftalar. Hazır mısınız?
Vur.
Nereye kaçtı?
Hadi koş.
Koşun. Şimdi biz onu yakalayacağız. Koşun. Düşmanımızı yaka... Yakaladım. Aldım. Ondan bir tane ıslak mendil aldım. Kızdı mı acaba bana? Rüya buraya gel. Bana kızmış olabilir. Sana mı dedi o miyavı? Rüya dur, çarpacak şimdi Rüya. Allah. Annem nasıl bir robot bu ya? Geziyor. Ve ben ondan ıslak mendil aldım. Hemen aldım. Evet şimdi e, geri dönelim mi biz savaş alanımıza?
Ha.
Arkadaşlar burası inanamayacağınız bir yer ya. Bakar mısınız? Çok güzel. Rüya bu arabayı buraya nasıl getirdiler acaba?
P U B G Mobile. Bakayım. Sen mi saklanacaksın? Saklayayım mı seni? Gel. Şimdi bekle. Gir içeri.
Ben de gireceğim.
Gir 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 gir. Sen de gir. Gir Rüzgar. Evet. Tamam. Saklandın Rüzgar. Hiç gör... Şimdi görünüyorsun <laughs> tabii. Olmadı. Bir daha deneyelim mi? Arabaya mı binelim? Anneciğim arabanın kapı. Bakalım mı açıksa bineriz yani. Gel bakalım. Araba da yalnız çok güzel bir jip. Dene bakalım açık mı?
Açılmıyor.
Açılmıyor mu? Dur bir daha deneyeyim.
Açılmıyor. Kilitli abla.
Ay kitlemişler ya. Kitle olmasaydı binerdik şimdi.
Bilmiyorum. O yüzden
Üstüne mi çıkacaksın? Galiba arabanın üstüne çıkacak.
İçine içine
Bugün kendimi markete gelmiş gibi hissetmiyorum biliyor musun?
yavaş yanına gel.
Böyle böyle bir market olabilir mi? İçinde jipin olduğu bir market olabilir mi? Ha bu bir şeyin reklamı mıymış?
Anne geliyor, geliyor.
Ben anlamadım. Kim geliyor?
Anne geliyor, geliyor.
Kim geliyor? Kim geliyor anneciğim?
Robot geliyor, robot.
Robot mu gelsin? Ne olacak ki?
Geliyor.
Robotu mu yakalamaya çalışıyoruz biz? Allah yere düştü. Rüzgar biz robottan mı kaçıyoruz? Sesi geliyor. Bak bak bak. Sesi geliyor pıt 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 diye. Tut elimi. Şimdi buradan üç deyince yumuşatıcılar bölümüne doğru koş. Sen de koş yumuşatıcılar oraya gidin. Bakayım. Geliyor mu? Yok robot gelmiyor. Ben de gideyim o zaman. Robota yakalanmadan markette gezme challenge yapıyoruz şu anda. Arkadaşlar siz daha önce markette araba görmüş müydünüz? Yorumlarınızı yazın. Çok değişik ve güzel bir alışverişe başlıyoruz biz. Videolarını izlemeyi unutmayın. Carrefour videoları efsane olacak gibi görünüyor.